ICTMEDIATV'den herkese merhaba. Ben Oğuz Eren Ege. Sabah gündemiyle sizlerleyiz. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, Teknokar Savunma ve Havacılık AŞ yeni fabrika açılış törenine katılacak. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, Çanakkale Köprüsü şantiyesi ziyaretinde briefing alacak, köprünün kedi yolunda yürüyecek. Türk Telekom 5G'nin beşiği olmayı amaçlıyor. Türk Telekom CEO'su Ümit Önal, 5G'ye hazırlanmanın temelinin fiber olduğunu ve baz istasyonlarının %50'sini fiberleştirdiklerini belirterek 5G yolunda diğer operatörlerin de baz istasyonlarının fiberleşmesi konusunda hizmet sunma gibi bir rolümüz var. Sağladığımız yeni teknolojiler ve sayılı operatörlerle yaptığımız işbirlikleriyle 5G'nin beşiği olmak amacımız, dedi. Milli Eğitim Bakanlığı bu eğitim öğretim yılında 250 tescil almayı hedefliyor. Milli Eğitim Bakan Yardımcısı Mahmut Özer, bakanlığa bağlı okullardaki fikri mülkiyet çalışmaları kapsamında bu eğitim öğretim yılında 250 patent, faydalı model, marka ve tasarım tescili almayı hedeflediklerini belirtti. Bursa'daki 130 yıllık Tarım Lisesi Ar-Ge merkezi olacak. Milli Eğitim Bakan Yardımcısı Özer, 1891 yılında Sultan II. Abdülhamit tarafından kurulan Hamidiye Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nin tarım alanının Ar-Ge merkezi olacak şekilde yapılandırılması için gereken tüm desteği sağlayacaklarını bildirdi. Sabah gündemiyle sizlerleydik. Gün özetiyle tekrar görüşene dek hoşça kalın.